Merhaba, bu videoda SETAF iki bin on sekiz yazılımında güncellemelerin nasıl yapılacağını göstereceğiz. İlk olarak SETAF iki bin on sekiz programını çalıştırıyorum. Mevcutta bir güncelleme varsa program açılış ekranında sürüm notlarını gösteren bir güncelleme penceresi ekrana getirir. Bu sürüm notlarında son versiyonla birlikte gelen yeni özellikler ve düzeltmeler görülür. Sağ tarafta bulunan indir ve kur butonuna tıkladığınızda program güncel versiyonu bilgisayarınızın indirilenler klasörüne indirecektir. Sonrasında SETAF iki bin on sekiz otomatik olarak kapatılır ve yükleyici çalıştırılır. Yükleyici programınızı bilgisayarınıza kuracaktır. Şimdi işlemleri başlatmak için indir ve kur butonuna tıklıyorum. Ekrana yeni sürümün başarıyla indirildiğine dair bir mesaj geldi. Tamam diyerek devam ediyorum. Ve kurulumu tamamlıyorum.
Programı çalıştırmadan önce Lisans Manager yazılımını açıp SETAF iki bin on sekizi yeniden aktive ediyorum. Açılan penceredeki Activate butonuna tıklıyorum. SETAF hesabımın kullanıcı adını ve parolasını giriyorum. Böylelikle aktivasyon tamamlanmış oldu. SETAF iki bin on sekiz programını yeniden çalıştırıyorum. Yardım menüsünden Hakkında penceresine gidiyorum. Ve görüldüğü gibi SETAF iki bin on sekizin güncel versiyonu yüklenmiş oldu.